Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Uzak Şehir için çok güzel bir şarkı hazırladım. Hazırsanız o şarkıyı dinleyelim.
Alya nefessiz, zaman duruyor. Cihan'ın elleri titriyor. Umut tükeniyor. Bir kalp susuyor, o da ağlıyor. Fonda Sezen çalıyor. Yok olamaz, yok, gidemezsin. Cihan, ben seni, bizi, aşkımızı yaşatacağım. Bizden vazgeçmem dedim daima. Kalbim ağlıyor, adını sayıklarım. Bu aşkı son nefesime dek taşıyacağım. Biz seninle imkansızlıklarla sınandık. Çok şey geldi başımıza ama üstesinden geldik. Birbirimize tutunmayı başardık. Çünkü sen vardın benim yanımda, Alya. Alya baktı, gözleri dolu dolu, ne olursa olsun. Boran yaşasın ya da yaşamasın, benim buna cesaretim var. Yanımda ol istiyorum, susma diyor gözleriyle, bir şey söyle. Sen beni sevdin mi Cihan? Ben de seni derinden, çok derinden Alya. Alya.
Evet arkadaşlar, şarkımı nasıl buldunuz? Eğer bu videoya 1000 beğeni gelirse bu şarkıya klip çekeceğim.